Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Derya.
Hmm.
Bugün ablam da var yanımda, Kemal'e kışkırtma yapacağız.
Arkadaşlar Derya beni yani sesli yakaladı. Zaten bana kışkırtma yaptı Roblox üstünden.
Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar gel gidelim. Çok belli etmesek iyi olur. Abla sen önden yürü. Arkadaşlar Kemal fark etmedi. Fark etti. Çok şey olacak. Arkadaşlar.
Efendim ya efendim.
Ne yapıyorsun? Roblox oynayalım. Bana bir su getirir misin? Tamam. Arkadaşlar kendisi kasındı. Ben böyle bir şey yapmayacaktım. Arkadaşlar şimdi bu onun bardağı. Su götür götürelim bakalım. Arkadaşlar ama tabii ki normal olmayacak. Tuzlu su olacak. Arkadaşlar ablamla Kemal içeride konuşuyorlar.
Ciddiyim ha. Niye?
Kemal al bakalım.
Kokusu niye onun değişik?
Değişik değil, değişik değil. Bardağın yeni yıkaması da ondandır.
Ay! Lan bu ne? Allah Allah. Yeter yeter yeter.
Arkadaşlar benim istediğim de buydu. Kemal tuzlu suyu hiç sevmiyor. Tuzlu suya fobisi var. Arkadaşlar sıradaki şakamıza geçelim.
Al.
Arkadaşlar şimdi sıradaki şakamız söyleyecek. Kemal Ayaz'ı çok seviyor. Ayaz'dan ayrılmayı hiç istemez. Ama sanki ben Ayaz yazıyormuş gibi bir mektup yazıp Kemal'e vereceğim. Diyeceğim ki Ayaz gönderdi. Tepkisini çok merak ediyorum. Tamam bu arada Kemal'in oda odada değildik, merak etmeyin.
Arkadaşlar ben Ayaz'ın yazısına benzetmeye çalışıyorum. N Yıldız ve seni hiç sev. Arkadaşlar böyle yazdım. Bence çok kötü olacak. Kemal'e bunu yapmak hiç istemiyorum. Ama maalesef kendisi kasındı arkadaşlar. Dün bana bir tane dün bana bir tane şaka dedikten sonra kendisi kaşındığını düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi önce kalem ve kağıdı sıra koyacağım. Şimdi de Kemal'in oda yanına gidelim ve verelim. Kemal, sana bir şey söylemem gerek. Ayaz sana bu mektubu gönderdi. Ne yazmış?
Ben hayat
Kemal bir Kemal ben Ayaz biz taşınıyoruz ve seni hiç sevmedim ve sevmeyeceğim de.
ve seni hiç sevmedim.
Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Sen yaptın
Hayır, ben yapmadım. Arkadaşlar şöyle bakınca kardeşime kıyamıyorum yani.
Kesin kıyamıyorsun ha. Bana neler neler yaptın ya sen.
O zaman ona son bir şaka daha yapalım. Hadi gelin. Arkadaşlar sıradaki şakam kardeşimin suyu bardağına su dolduracağım. Sonra içine ketçap dökeceğim. Karıştıracağım iyice. Ve diyeceğim ki al sana meyve suyu getir. Bu ne?
Kaldım. Çabuk kaldırdım. Kemal al bakalım sana meyve suyu getirdim. İçine de bakabilirsin bana inanmıyorsan. Bunun için affedersin de sen sıçtı mı? Hayır ye. İç. İç iç.
Kokusundan anladım bu meyve suyu diye.
Hayır meyve suyu. İç. Enginarlı meyve suyu. Bir tadına bakar mısın? Kemal iç. Sen içeri verdin. İç.
Bir şey soracağım. Neli meyve suyu?
İç.
Bir şey soracağım. Neli meyve suyu?
Enginar.
Enginar meyve suyu mu var?
Ver. Ver.
Yok.
Hadi iç.
İğrençsin.
Kışkırtma günüydü. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye. Arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olun. Like atın ve yorum yazın. Ve başka kime kışkırtma gelsin söyleyin ve kışkırtma fikirlerini yazın. Bay bay. İnşallah bu videoyu ablam izlemez. Çünkü ablam izlerse kışkırtma yapacağımızdan anlar.